Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kul lillahi şefaatu cemia. De ki şefaatin hepsi Allah'ındır. Tamamı Allah'ındır. Bu ne demek? <clears throat> Allah izin vermediği sürece kimse kimseye şefaat edemez. Allah kimin için şefaata izin verirse sadece onun için şefaat edebilir. Şefaat yetkisi verdiği Allahu Teala'nın peygamberler gibi, efendim <clears throat> sıddıklar gibi insanlardan Allahu Teala şefaat hakkı verir. Ha, kime şefaat hakkı vereceğini Allah biliyor. Ama kimin için şefaat edecek? Onu da Allah tayin ediyor. Mesela <clears throat> Nuh Aleyhisselam oğlu için Allah'a müracaat ettiğinde o senin ehlinden değil, zalimler için benim, ben, benimle muhatap olma dedi. Kendi oğlu, peygamberin oğlu kafir olarak öldü. Bunun gibi yani kendi oğluna bile şefaat edemeyecek. Niye? Oğlu kafir çünkü. Kafire şefaat yoktur. Şefaat ancak günahkar Müslümanlardan herhangi bir ufak veya büyük neyse günahı olup da Allahu Teala'nın şefaat edilmesine izin verdiği kişi için şefaat edebilme yetkisine sahip olan Allah'ın yetki verdiği kişi şefaat edebilir. Şefaat ne? Günahı olan bir müminin affı için Allah'a dua etmektir. Başka şey değildir. Allah ister kabul eder, ister kabul etmez. Ama putperest mantıkta ne vardı? Bu putlar Allah katında bize şefaatçi olacaklar inancı vardı. O yüzden biz bunlara ibadet ediyoruz dediler. Ve onlar şefaatini, putların şefaatini Allah kabul etmeye mecbur gibi kabul ediyorlardı. Bu tamamen sapıklık. Yani <clears throat> bu arada falanca beni kurtarır, falanca şöyle yapar böyle yapar, sakın ha. Biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatini bile isterken Ya Rabbi bizi Peygamberimizin şefaatinden mahrum etme deriz. Allah'tan isteriz bakın. Çünkü bütün şefaatin tamamının yetkisi sadece Allah'tadır. Nebe suresinde de ne diyor Allah? O gün Allah'ın izin verdiklerinin dışında hiç kimse tek kelime konuşamaz. Allah izin vermezse peygamber de konuşamaz. Her şey Allah'a ait.